Oğlum benzetmişsindir sen. Meryem Mert'in resmini gördü. Öyle olsa söylerdi.
Anneanne vallahi oydu ya.
Yok Hüsniye, ben bu Meryem'le bir konuşayım, içime bir kurt düştü.
Sen bilirsin ama çocuk benzetmiş de olabilir.
Olsun, çocuk hafızası deyip geçme.
Öyle olsa Meryem niye saklasın ki? Mert'in fotoğrafını gördü.
Yok yok, ben bir yoklayayım, aklımız kalmasın.
Feride bak şimdi aklıma geldi. Bir gün Meryem Azra'yı aradıydı. Kardeşine benzeyen birini mi görmüş? Ne yaptıysa.
Bu işin içinde bir iş var Hüsniye. Sonuçta velayet davası açılacak. Ya neler olup bittiğini öğrenmemiz lazım. Nerede oturuyor bu Meryem?
Ali biliyor Meryem'in evini, götürsün seni.
Ali beni götürür müsün?
Tamam.
Hadi bakalım. Kimse yok galiba.
Fatma teyze evde olurdu ama.
Fatma mı? Arda, sen bu kadınla tanışmış mıydın? Neydi adı? Fatma mıydı? Neydi?
Yok babaanne, tanışmadım ama birkaç kez denk geldik galiba.
Bacım, Meryem hemşire yok ona baktıysan.
Öyle mi? Nerede bulabilirim onu? Çalıştığı hastaneyi biliyorsan söyleyebilir misin?
Hastaneden tayini çıkmış. İki gün önce pılını pırtısını topladı taşındı gitti.
E, komşum bir şey daha soracağım sana. Meryem'in yanında bir çocuk kalıyor muydu?
Vallahi galiba bir misafiri vardı. Akrabasıymış galiba. Bir de çocuk vardı yanlarında. Ama onlar da bay oldu gideli.
Ne zaman gittiler?
Vallahi o kadarını bilemem.
Tamam. Sağ ol.
Siz de sağ olun.
Gel çocuğum.